Herkese merhaba sevgili anneler, anne adayları, anne olmak isteyenler ve içinde bir anne yaşatanlara sesleniyorum. Bugün lohusalıkla ilgili konuşacağız. Benim lohusalık anılarım, lohusalığa nasıl hazırlandığım, neler yaşadığım, lohusalık ne kadar sürüyor, lohusa depresyonu nedir, lohusa üzüntüsü ve depresyonu arasındaki farklar nelerdir ve neler yapmamız gerekiyor? Biraz bunlardan konuşmak istiyorum. Ben bu konuda uzman değilim. Sadece tecrübelerimden ve etrafımda gördüklerimden faydalanarak size bir içerik hazırladım. Bununla ilgili de bu videoyu çekmemde bana Müge arkadaşım yardımcı olacak.
O kadar da değil aslında.
Instagram'ını şuraya yazıyorum. Kendisi bekar, 29 yaşında.
30.
<laughs> Neyse konumuza dönelim. Canım arkadaşım Müge bana bu videoyu çekmemde yardımcı olacak. Instagram'dan birkaç soru topladım. Lohusalıkla ilgili bana gelen soruları. Bu arada beni Instagram'dan tam bir anne olarak aratıp takip edebilirsiniz. Soruları topladım. Şimdi buradan cevaplarını pat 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 vereceğim. Hemen bu konuyu kapatalım gidelim. Lohusalık pek de hoş bir durum değil bence. O yüzden hemen başlayabiliriz.
<laughs> Okuyamadım, tamamdır. Lohusalıkta unutamadığın bir anın var mı ya da bir sıçma hikayeni anlatır mısın?
Evet, var. Lohusalığı başlı başına unutamıyorum zaten. Gerçekten aynaya baktığım zaman kendimi tanıyamıyordum. Bu ben miyim? Allah'ım bu ben miyim <laughs> diye geziyordum. Gözlerim şişmiş, göz altlarım morarmış, 8 saat aralıksız uyumaya hasret kalmış ki hala öyleyim. Bir Birsen vardı artık hayatta bu evin içinde. Annem vardı, ablam vardı, tabii ki eşim ve bebeğimle beraber 100 metrekarelik evin içinde bir bebek büyütme hikayesine başlamıştık. Kerem de sarılık olduğu için bizim için gerçekten hayli zor bir durumdu. Sıçma hikayem var mı? Nasıl? Ben bu göğüs <laughs> pompası yerine bir pompa, saçma sapan bir şey almıştım ve ne yazık ki sütümü sağamıyordum bununla. Tecrübesizlik işte, ne yaparsın, hamileyken almıştım onu da. Sağmadıkça da Kerem de sarılık ememiyor, bir türlü ayılıp da memeyi tam tutamıyor falan derken sütümü sağmam gerekiyordu. Bununla ilgili eşim bana yardımcı olmuştu. Elle sağma yaptık birlikte. Bu arada eşim veteriner teknisyeni. Hatta bir dönem büyükbaş <laughs> hayvanlarla <laughs> falan çalışmış. Ondan sonra dedim ki ya Gökhan bunu sen sağacaksın. Hani ben de yapamıyorum. Neyse beraber yatak odasında sağmaya başladık ve bana bakıp şöyle, bana bunu da yaptırdın ya. Vallahi başka bir şey demiyorum artık sana demişti. Hem eğlenceliydi hem de unutmayacağım ve kendimi de biraz da kötü hissettiğim bir andı. Ama şimdi dönüp bakınca gerçekten gülerek hatırlıyorum. Güzel şeylerdi.
Böyle. Geçelim ikinci soruya.
Tamam. Lohusalık nedir?
Lohusalık nedir? Lohusalık TDK'da yeni anne olmuş kadın olarak geçiyor. Tabii ki de bu böyle düpedüz okuyunca çok basit ve sıradan bir şeymiş gibi ama yaşamayan bunu anlayamaz gerçekten. Yeni anne olmak, anneliğe adım atmak, lohusalığa adım atmak gerçekten başlı başına bir mesele. Artık hayatında yaşadığın her şeyi geride bırakıyorsun, bütün hayatını geride bırakıyorsun ve bir daha asla dönmeyeceğin bir yola giriyorsun. Artık anne oluyorsun ve her şeyi bebeğine göre planlamak zorundasın, hayatını bebeğine göre yaşamak zorundasın. Buna alışma sürecine de lohusalık deniyor.
Teşekkür ediyoruz. <laughs> Gerçi az önce bu soruyla da bir sonraki soracağım sorunun cevabını vermiş oldun ama ne kadar sürdü?
Lohusalık halk arasında 40 gün sürüyor diyorlar. Ama bence 40 günden daha fazla. Benim oğlum 13 aylık olmak üzere ve ben hala lohusa olduğumu düşünüyorum. Hatta Instagram'da bununla ilgili bir anket yapmıştım. Lohusalık sizce 40 gün mü sürer, 1 yıl mı diye. O zaman ben 1 yıl süreceğini düşünüyordum tabii. Bütün anneler 1 yılı işaretlediler neredeyse. Ve hatta bunun üzerine o kadar çok mesaj aldım ki ne 1 yılı, 2 yıl, 5 yıl, bir ömür falan diyenler oldu. Ama ben şöyle söyleyebilirim. 1 yıl dolduğu zaman, artık Kerem 1 yaşına geldiği zaman ben kendimi daha rahat hissettim. Onunla yaşamaya, ona kanalize olmaya, bebekli bir hayatı sürdürmeye daha artık rahat etmeye başladım. Bu pandemi dönemi olmasa aslında biraz daha özgürlüklerimiz olabilse, biraz daha rahat olabilsek daha hızlı geçerdi diye düşünüyorum. İnşallah 1,5 yıla bence ben atlatacağım ama kesinlikle 40 gün sürmüyor. O bir yalan yani.
Şey diyebilir miyiz o zaman? 40 günü geçtikten sonra havada, karada, denizde ölüm yok. 40 günle bir sene arasıysa eğerse.
Aynen. Aslında şöyle, hatta anneannemin lafıdır bu. Aslında başkaları söylüyor mu bilmiyorum ama ben anneannemden duydum. Lohusanın mezarı 40 gün açıktır der. Yani 40 gün başına bir şey gelmediyse artık tamam yani sırtın yere gelmez. Bir şekilde o işi kotarırsın, onu becerirsin. Bence de öyle gerçekten.
Daha önce lohusalıkla ilgili araştırma yaptın mı?
Hem de ne araştırma yaptım, YouTube'da ne içerikler aradım, ne videolar izledim. Bir tek Akasya Hanım'ın videosunu bir 4-5 kere izledim. Çok beğendim gerçekten. Lohusalık kafası nedirdi galiba videonun adı. Gerçekten onun anlattığının hemen hemen aynısını yaşadım diyebilirim. Kitaplar da okudum tabii ki ama Instagram'da ya da YouTube'da bununla ilgili fazla içerik bulamadım. Ben de bu videoyu o yüzden çekiyorum zaten. Biraz olsun lohusalığa, anneliğe hazırlanmakta olan kadınlara belki yardımım dokunur diye.
Böyle.
Lohusa depresyonu nedir?
Lohusa depresyonunu ben yaşamadım ama yaşayanı gördüm mü? Evet, bir tane gördüm ve bununla ilgili de gebelik okulunda da verilen bilgileri de aktarmak istiyorum. Şu an gebelik okulu yapılmıyor galiba pandemiden dolayı. Bununla ilgili duyduklarımı, okuduklarımı, araştırdıklarımı hemen aktarayım. Lohusa depresyonu kendini sürekli mutsuz hissetme, yaşadığın hiçbir şeyden zevk almama ve bir daha hiçbir şeyden zevk almayacakmış gibi hissetme, kendini suçlu hissetme, bebeğini suçlu hissetme gibi duygu durumlarına deniyormuş. Burada uzman bir psikoloğun desteğine ihtiyaç duyuluyormuş. Yani bu bir uzmandan destek almadıkça kolay kolay atlatılamayan bir durummuş. Ne yazık ki yapılan bir araştırmaya göre de lohusa depresyonuna giren kadınların %80'inde bebeklerini reddedebiliyorlarmış. O yüzden biraz rahat olmak lazım, biraz salmak lazım, çok kasmamak lazım. Tabii burada aile faktörü de çok önemli. Eş çok önemli burada. Daha destek olursa, babalar daha fazla bebekle ilgilenirse, anneyle ilgilenirse, ona bir kahve, bir çay yapmayı, bir çay demlemeyi çok görmezse kadına, bence bu durumlara çok girilmez gibi düşünüyorum. Bu benim fikrim.
Ki depresyondan bahsediyorsak sevdiği bir tatlı bile olabilir.
Tabii sevdiği bir tatlı, bir çiçek, bir böcek, güzel bir laf, gün içinde hafif tatlı tebessüm ettirebilecek bir mesaj. Bunların hepsi iyi şeyler bence. Burada babalara çok görev düşüyor. Lütfen, lütfen yapalım görevlerimizi.
İzleyin ve izlettirin.
Aynen öyle.
<laughs> Gelen sorular arasında bu ikisi çok birbirine karıştırıldığı için soruyorum. Halbuki yani anlamları çok birbirine yakın. Lohusa üzüntüsü nedir?
Lohusa üzüntüsü. Bunu hepimiz yaşıyoruz. Bütün lohusalar yaşıyor. Bunu ben de yaşadım. Bu lohusa depresyonu değil. Çok fazla birbirine karıştırılıyor. Evet, ben de bunun farkındayım. Lohusa üzüntüsü hormonların tamamen hamilelikle, hamileliğin sonlanmasıyla beraber, anne olmakla beraber hormonların tamamen ters dönmesiyle bir değişen duygularımız diyebilirim buna. Şöyle bir bilgi okumuştum. Hamileyken normalde hamile olmayan bir kadının 2 yılda, hamile olmayan bir kadının 1 yılda ürettiği tüm hormonları kadın bir günde, hamile kadın bir günde tam 3 katını üretiyormuş. Yani düşünebiliyor musun? Tam bir Luna Park gibi yani aslında vücudumuz. Bütün hormonları bir yılda üretmesi gereken bütün hormonları bir günde üretiyor yani. O yüzden tabii ki mutsuz da oluyorsun, ağlıyorsun da, eline çöp batsa da ağlıyorsun. Bununla ilgili de bir şey anlatmak istiyorum hemen. Nelere ağladım, ne kadar ağladım diye geri dönüp düşündüğüm zaman hamileydim, 20. 22. haftalarımda falan uzanmıştım koltukta. O zaman Antalya'da yaşıyorduk. Ayağımı da eşimin kucağına koymuştum, işte bacaklarını uzatmıştım. O da böyle elindeki yüzüğü çıkarıp yüzüğüyle oynarken yanlışlıkla ayağıma yüzüğü değdi ve bir anda soğuk bir şey değdiği için de ben de böyle aniden bir ürktüm tabii. Sonra ağlamaya başladım.
Bundan dolayı ve tam 3 saat. <laughs> 3 saat beni kimse susturamadı. Evimizin çok yakınında sevdiğimiz bir kafe vardı. Ha, dedi gel bari seni oraya götüreyim. Biraz hava al, biraz nefes al, bir kahve içireyim sana. Kendine gel falan. Ağlaya ağlaya.
Yoksa iş çeke çeke.
Aynen.
Oğlum.
<laughs> Benim ayağıma yüzük değdi falan diye. Hani bu kadar saçma sapan ve bu kadar artık bir nedene dayanmaksızın ağlamalar, bir nedene dayanmaksızın böyle kendini yerden yere vururcasına ağlamalar yaşadığım oldu. Lohusayken de aşağı yukarı bu şekilde ağladım. Bu kadar olmasa da bunlara ağladım. Yani televizyondaki en ufak en ufak bir duygusal sahneye, yaşanan böyle Kerem bana böyle minicik bir gülse hemen ağlamaya başlamalar. Yani gerçekten duygular efsane değişiyor yani, efsane. Bir anın bir anını tutmuyor. Lohusa üzüntüsü de bu işte bebeğine üzülme, kendine üzülme, dışarıdaki bir bebeği görme üzülme, dışarıdan bir bebek sesi gelse göğsünden süt akar ona üzülürsün falan. Yani böyle bir şey bu. Anlatılmaz yaşanır ya.
Diğer annelerden ve çevrenden annelikle ilgili baskı gördün mü?
Bingo. <laughs> Gördüm. Çok gördüm hem de. Yani hiç beklemediğim insanlardan beklemediğim şeyler gördüm. İşte aman Keremcim annen seni doyuramadı mı? Anne işte ineğin sütü mü bitmiş? Bu inekte süt mü kalmamış falan gibi.
Ki bölüyorum ama hani bunu bir de yapan hemcinsimiz, hani bir kadının kadına yaptığı aslında baskı, psikolojik.
Ve bu bir annenin bir anneye yaptığı. Yani bunu yapan bir annede ben vicdan olduğunu da düşünmüyorum, merhamet olduğunu da düşünmüyorum. O kızcağız zaten yeni anne olmuş. Hayatında yaşayıp yaşayabileceği en büyük şeyi yaşıyor. En değişik gününü yaşıyorken sen bir de gelmişsin. Ay emiyor mu emmiyor mu? Sütüm var mı yok mu? Ya var ya da yok. Kerem 2 aydan sonra sürekli mama almaya başladı ve bu şekilde de büyüdü. Gayet gelişimi de normal. Allah'a şükür her şey de güzel ilerledi. Önemli olan en başta çocuğun sağlığı ve güvenliği bence. Bu konuda annelere, anne yani bilmiyorum ama kadınlara gerçekten çok büyük iş düşüyor. Siz cevap vermeyi bilmelisiniz. İnsanları gerekirse tersleyin. Gerekirse gidebilir misin? Yalnız kalmak istiyorum, yalnız başıma emzirmek istiyorum diyebilirsin. Bunun ayıbı yok. Onlar nasıl aa ayıp bunu söylemeyelim demiyorlarsa sen de aa ayıp odadan çık demeyeyim dememelisin bence. Böyle düşünmemelisin.
Zaten o söyleyen kişi senin gerçekten yakınınsa buna kırılmayacak bile. Ya da buna kırılıp görüşmeyi kesiyorsa zaten yakının hiçbir zaman için olmamıştır.
Aynen öyle. Zaten aynen öyle. Bunu söylüyorsa kendini yakınıyım nasıl olsa ben bunu söyleyebilirim diyorsa o senin gerçekten yakının, gerçekten seni seven birisi olmamıştır. Eğer gerçekten seni seven, sayan birisi olsaydı sana destek olmaya çalışırdı.
Bununla ilgili çok fazla farkındalık oluşturmaya çalışıyorum. İnşallah da beceririm. Lütfen yeni annelere karşı biraz daha dikkatli olun. Söyledikleriniz daha motive edici olmalı. Modunu düşürmeye çalışmamalısınız. Zaten kadın ne olduğunu bilmiyor, ne yapacağını bilmiyor. Özellikle de ilk bebeğini yaşayan, ilk bebeğini dünyaya getirmiş kadınlar için zor bir dönemken biraz da siz zorlaştırmayın. Hatta size karşı böyle baskılar geliyorsa kapıyı kapatmayı bilmelisiniz. Bu da böyle.
Yani içinizde bir tecrübe bombası var. Hani bunu ilk anne olan bir kişiye hemen o bombayı patlatmayın. Evet, tecrübe birikimi var içinizde.
Aynen öyle. Yani ben doğum yaptıktan 5-6 ay sonra çok yakın arkadaşlarım doğum yaptılar. Hatta beni arayıp ya Birsen bebek sarılık oldu. Çünkü biz çok zorlu bir sarılık dönemi geçirmiştik. 45 gün kadar sürdü Kerem'in sarılığı. Bununla ilgili arayıp fikir soranlar, hala daha bebeğiyle ilgili arayıp fikir soranlar oluyor. Biraz fazla bu annelikle ilgili aktif olduğum için Instagram'da da. Hiçbir zaman sen yanlış yaptın, öyle yapmamalısın, böyle yapmamalısın, şöyle yapmalısın diye hiçbir zaman direktifte bulunmadım. Her zaman güzel günler seni bekliyor, her şey daha iyi olacak, bunlar geçecek, dönüp baktığın zaman gülümseyerek hatırlayacaksın gibi motive edici şeyler söyledim ki zaten anne sütü en ufak bir şeyde geri kaçmaya çalışan bir şey olduğundan.
Mekanizma o şekilde ilerliyor, <laughs> işliyor.
Aynen öyle. Buradan gidiyor yani içeriye geri. Ha, canımı mı sıktınız? Gelmiyorum o zaman kardeşim.
Gidecek yer arıyorum zaten.
<laughs> Aynen öyle. Zaten anne sütü böyle bir şeyken bir de sen vay emziremedin, doyuramadın, altını değiştiremedin, gazı var bunun, niye uyumuyor bilmem ne. Bunun eğesi batmış lafını falan duydum.
E'si batmış.
Ya beline bir şey olmuş diyor ya. Halbuki hiç öyle bir şey yok. Doktora gidiyorsun, her şey normal ama o teyzeye bakarsan çocukta bir sağlık sıkıntısı var. Bu kadar niye ağlıyor yani? Ağlıyor, dünyaya alışmaya çalışıyor. Tek tanıdığı insan annesi. Annesine sığınmak istiyor. Sürekli annesinin yakasında olmak istiyor. Başka hiçbir şey istemiyor. Onun için de çok zor. Bir bebek, düşünsene, bebeksin. Dünyaya gelmişsin, hiçbir şey bilmiyorsun. Hiç kimseyi tanımıyorsun. Bir tek annen var tanıdık. Tabii ki de ona yapışmak isteyeceksin. Başkasına gitmek istemeyeceksin. Ağlayacaksın yani. Çocuğun da anlattığı sistem bu. Kendini bu şekilde anlatıyor. Bir de insanlar annenin işini böyle konuşmalarla zorlaştırmamalı bence diyorum. Bitti mi sorularımız?
Sorularımız bitti. Çünkü bütün soruları topladığımız zaman hemen hemen sorular birbirine yakındı.
Evet.
Bir soruların ortalaması aldığımızda bu kadar.
Demek ki lohusalık o kadar da karmaşık bir şey değilmiş. Hiç kendinizi sıkmayın. Ama şöyle birkaç tavsiyede bulunabilirim bununla ilgili. Şimdi doğuma gitmeden önce ne yapıyoruz? Bir doğum çantası hazırlıyoruz. İşte içine bebeğin ihtiyacı olan olmayan ne varsa koyuyoruz. İşte ben o zaman çok araştırmıştım ne koymalıyım bu çantaya diye. İnanın %80'ini kullanmadan eve geldik. 2 gece hastanede kalmamıza rağmen.
Biraz da kendinizle ilgili bir şeyler koymalısınız. Bir tarağınızı, bir saç düzleştirici, güzel bir parfüm, işte birkaç makyaj malzemesi, kendini iyi hissettirecek bir şeyler, bir çikolata, bir kuru yemiş olabilir. Hani biraz da kendini düşünmelisiniz. Kendinizi düşünmelisiniz burada. Eve geldiğiniz zaman da işte ev dağınık, çamaşır yıkanmadı, bulaşık öyle kaldı, yemeğim yok, işte akşama ne yapacağım falan. Biraz da bunu babalar düşünmeli bence. Siz saçınızı tarayın, birkaç parfümünüzü sıkın, bebeğinizi uyuttuğunuz zaman ister bir çayınızı için, kahvenizi için, ister biraz da siz uyuyun. Yani ev dağınık olabilir, yemek olmayabilir, her şey her yerde olabilir. Ama siz iyi olun, bebeğiniz iyi olsun. Çünkü siz kendinize ne kadar iyi bakarsanız bebeğinize de o kadar iyi bakacaksınız. Siz kendinize ne kadar güvenirseniz bebeğiniz de size o kadar güvenecek demek oluyor. Başka sorularınız varsa, cevaplamamı istediğiniz bir şeyler olursa aşağıya yorum yazabilirsiniz. Videomu likelayın, bana abone olun, kanalıma abone olun ve videomu sevdiklerinizle paylaşın ki kanalım biraz daha büyüsün, daha fazla kişiye sesim ulaşabilsin diye. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.